Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi yarı final ilk ayak Böyt Brugge Real Madrid mücadelesini anlatacağız. Ve maç başlıyor. Böyt Brugge erken dakikada geliyor. Guindo. Guindo. Eder Militao'dan çarpıyor ve top ağlara gidiyor. Çarpmasa da gol olacaktı zaten. Böyt Brugge erken bir gol buluyor. Böyt Brugge önde şu anda. Skor 1-0. Evet, Real Madrid Türkiye'ye gelemiyor derken şimdi geliyor Real Madrid. İyi bir çalım, şut dışarıya Eder Militao. Real Madrid yine geliyor. Vinicius Junior. 1-1 buluyor Vinicius. Şimdi 28 dakikada Böyt Brugge yine geliyor. Guindo yine. Guindo oralardan çok vuruyor Guindo. Sokuldu birazcık Guindo. Çekti. Yine çekti Guindo. Hareketler yaptı. Geçti rakibine. Guindo karşı karşıya. Guindo. Guindo. Dauda Guindo. Real Madrid yine geliyor farkı indirmek için. Evet ve Guindo defans da yapıyor. Bu maçta harika oynuyor Guindo. Şimdi Jude Bellingham geçti rakibini. Şut ve gol. 2-2. Real Madrid öne geçmek için geliyor. Müdahale geliyor. Ve top uzaklaştırıldı. Mert Hakan Yandaş uzaklaştırıyor topu. Skor 2-2 hala. Ve Malatini. Orada bir anda sinirlendim. Kötü bir laf çıkıyordu ağzımdan, az kalsın, özür dilerim. Skor hala 2-2. Böyt Brugge yine geliyor öne geçmek için. Böyt Brugge kaçıyor. Real Madrid yakalıyor şu anda. Maçın tamamı öyle geçti ve mükemmel bir kurtarış Thibaut Courtois. Thibaut Courtois'dan harika bir kurtarış geliyor. Böyt Brugge öne geçme şansını kaçırıyor. Skor 2-2, maç bitmesine kısa bir süre kaldı. Öbür maçta Atletico Madrid Arsenal'ı 2-1 mağlup ediyor şu anda. Ve maç bitiyor. Böyt Brugge 2, Real Madrid 2.